Buca Mevlana Sürücü Kurs'tan herkese merhaba. Bugün aracımızın ön panelindeki ibrelerin ve ikaz ışıkların ne işe yaradığını, ne için yandığını anlatacağız. Öncelikle sağdaki mavi ibreye bakarsak sıfırdan 220'ye kadar rakam göreceğiz. Bu da bize şurada yazıyor km bölü h, yani saatteki kilometre hızımızı gösteriyor. O yüzden adı hız göstergesi. Hız göstergesinin sıfırda olmasının sebebi şu an aracımızın hareket etmediğini söylüyor. Soldaki ibreye bakarsak sıfırdan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'ya kadar yükselen bir ibremiz var. Onun hemen yanında küçük RPM çarpı 1000 diye bir işaret var. Şurada bu rotated per minute demek istiyor. Yani dakikada kaç devir yapıyor. O yüzden adı da devir göstergesi. Yani sağdaki bizim aracın hızını gösteriyor. Soldaki de bize motorun hızını gösteriyor. Peki neden şu anda sıfırda? Bunun aracın hızıyla ve hareketiyle hiç ilgisi yok. Aracın motorunun çalışmadığını bize söylüyor. Şimdi motoru çalıştırınca o ibremiz yükseldi ama hız ibremiz hala sıfırda çünkü araç hareket etmiyor şu anda. Peki devir saatini niye yapmışlar? Devir saati bir, arabanın çalışıp çalışmadığını oradan anlayacağız. İkincisi de düz yolda giderken 2000 devri geçince vites değiştireceğiz. Ama yokuş çıkarken 3000 devri geçince vites değiştir diye var o ibre. 3000 devirden sonra eğer vites yükseltmezsek arabamız 3000 devirden sonra daha fazla yakıt yakacaktır. Arabanın sesini duymadığımız zamanlarda ya duyamadığımız zaman da gözümüz devir saatinde olsun. Aracın dediğim gibi stop edip etmediğini oradan anlayacağız. Şu anda motor stop etti. Aracımız da hareket etmediği için iki ibre de şu anda sıfırda. Şimdi geldik aşağıdaki şuradaki ibreye bakalım. Oradaki ibre aracımızın içindeki deponun ne kadar dolu olduğunu, yani yakıt göstergesi arkadaşlar o. Sıfır boş demek, bir dolu demek. Ortada olduğuna göre yarım depo demek. Şu dijital ekranda 28 derece havanın sıcaklığını söylüyor ama ortadaki 359 kilometre bize o benzinle kaç kilometre yol yapabileceğimizi söylüyor. Bazı akıllı dijital araçlar bunu hesaplayabiliyor. Yani 359 kilometre to go. Yani bu kadar yol gidebilirsin diyor. Bize bilgi veriyor. Sıfıra yaklaştıkça benzinciye uğramamız gerekiyor. Peki yine dijital ekranda kalalım. Aşağıda bir tane sembol var. Bakın sol kenarda bir termometre var. Termometrede bir suyun sıcaklığını ölçüyor. Bu su, sıcak su, yani ısınan su neyi sembolize ediyor? Arabanın soğutma suyunun ne kadar ısındığını, dolayısıyla motorun ne kadar ısındığını bize söylüyor. Hararet ibresinin olmasının ya da göstergenin olmasının sebebi motorun ne kadar ısındığından haberdar olmamız lazım. Çünkü çok fazla ısınırsa, yani en sağdaki H harfine yaklaşırsa High yani yüksek ısı arabaya zarar veriyor. Eğer çok fazla yükselirse arabamızda şu solda gördüğünüz hararet ikaz ışığımız yanar. Eğer ikaz ışığımız yanmışsa arabamızı kenara çekip dörtleri açıp araç güvenliği, ardından da reflektör koyup çevre güvenliği alıp arabamızı soğutmamız lazım. Çünkü motoru soğutmadan radyatör kapağını ya da basınç kapağını açamayacağız. Motor soğuduktan sonra arıza tespiti için kapağı açabilirsiniz. Bir yerden sızıntı var mı diye bakabilirsiniz. Ama eğer hararet ikaz ışığınız sönmüyorsa aracımızı hareket ettirmiyoruz. Hararet ikaz ışığımız söndü çünkü arabamızda hararet yok ama yağ ikaz ışığımız hemen altındaki yağ ikaz ışığımız sönmedi. Sönmemesinin sebebi size şunu demek istiyor. Diyor ki şu anda motorumuz yağlama yapmıyor. Yağlama yapmamasının sebebi çünkü motorumuz çalışmıyor. Motor çalışmadığı için de devir daim pompası çalışmıyor. Devir daim pompası da yağlamayı kestiği için yağ ikaz ışığımız yanıyor. Ama arabamızı çalıştırdık, yağ ikaz ışığı söndü. Demek ki sağlıklı bir şekilde yağlama yapıyor demektir. Ama eğer 100 kilometre sonra tekrar yanarsa hemen aracı hararet yapmış gibi kenara çekip dörtlerimizi açıp reflektörümüzü koyuyoruz ve kaputu açıyoruz ve arabamızda yağ var mı diye bakıyoruz. Eğer yağ yoksa bagajdan yedek yağımızı alıyoruz. Eğer yedek yağ yoksa benzinciye kadar kesinlikle arabamızla gitmiyoruz ve gerekirse otostop çekip yağ alıp geliyoruz. Yağ ikaz ışığı yandığı sürece hareket ederseniz motorunuza çok büyük zarar verir. Yani araca en çok zarar veren bir hararet, ikincisi de yağ ikaz ışığı yandığı halde araç sürerseniz en büyük zararı o zaman verirsiniz. Sağda bir işaretimiz var, kırmızı yukarıda ünlem işareti var ortada. Bu ünlem işareti dikkat anlamında ama sembole bakarsak şöyle netleştireyim biraz. Ünlem işareti dikkat anlamında ama sembol olarak uluslararası fren sembolü bu arkadaşlar. Ortada bir tekerlek olduğunu düşünün ve iki tane balata var etrafında. Yani freni temsil ediyor. Onun yanmasının sebebi şu anda el frenimizi indirmediğimizi söylüyor. Çünkü aracımızda iki çeşit var. Bir ayak freni, bir el freni. El frenimizi indirdik. Işığımız söndü. Sıkıntı yok. Ama el freni indirdiğin halde o ikaz ışığı sönmüyorsa sorun ayak freninde. Ayak freni arkadaşlar bastığımız zaman aslında biz bir pompaya basmış oluyoruz. Ve bu pompa hidrolik yağını sıkıştırıp fren balatalarını tetikliyor. Demek ki arabamızın fren hidrolik yağ seviyesi de düşmüştür. Yani fren merkezlerinde ya da fren hortumundan da bir patlak vardır.
ve fren yağımız kalmamış demektir. Korkulacak çok büyük bir tehlike değil. Bütün fren, yani bir tarafın, bir tekerin fren yağı boşalmışsa da diğer üç teker tutmaya devam eder. Ama en kısa yoldan tekrar sanayiye gidip patlağın tespiti ve onarımını yaptırmanız lazım. Çünkü eskisi kadar çok aniden duramayabilir. Onun bir altında akü şarj ikaz ışığımız var. Akü şarj ikaz ışığı adı üzerinde akünün arızalı olduğunu değil, şarj olmadığını söylüyor. Şarj olmamasının sebebi şu anda motor çalışmıyor. Motor çalışmadığı için de dinamo çalışmıyor. Yani V kayışı dönmediği için dinamo çalışmıyor. Dinamo da akü şarj edemediği için o ikaz ışığı yanıyor. Yani akü arıza ışığı değil. Eğer arabamızı çalıştırdık, dinamo devreye girip aküyü şarj etmeye başlayınca o ışık sönecektir. Ama eğer çalıştırdığınız halde o ikaz ışığı sönmezse ya da belli bir müddet sonra o ikaz ışığı yanarsa bilin ki ya V kayışınız koptu, ya dinamonuz çok eski, artık şarj yapamıyor ya da aküyle dinamo arasında bir bağlantı kablosu yerinden çıkmıştır ya da teknik terimle alternatif elektriği doğru akıma çeviren konjektör arızalıdır. Bu size nasıl bir zarar verir? Nasıl cep telefonunuz %100'den sıfıra düştüğünde kapanıyorsa, bu arabada akünüz bittiği zaman, ki akünün ömrü 4 saat, 4 saat sonra akünüz bittiğinde arabanız cep telefonu nasıl kapanıyorsa aracınızda stop edip bir daha çalışmayacaktır. Sizi arabanıza çok büyük zarar vermez ancak yolda kalacağınız kesin. Ama yine de sanayiye kadar gidebilecek kadar akü muhakkak kaldıracaktır. Çekiciye çağırmanıza gerek yok. Yani fren ve akü şarj ikaz ışıklarında sanayiye kendinize gidebilirsiniz aküyü bitirmeden.